Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere daha önceden oynamış olduğum bir Age of oyununu göstereceğim. Nasıl daha kolay win alınır? O Fog of War'ı da açalım, adam da görelim. Ee, Britons oynuyorum Black Forest'ta. En güçlü ırklardan birisi Black Forest için. Çünkü okçuların menzili bayağı yüksek. Direkt burayı walladım. Rakip de wallluyor zaten. İkinci olarak burayı walllayacağım. Maalesef yolda kurt benim bir işçimi öldürdü. O sırada koyunları toplatıyorum arkadaşlar. Bir işçi daha gönderdim orayı wallaması için. Biraz yavaşlatabiliriz. İşçiler hep koyunları topluyor. O da buraya wall çekiyordu. E, altını almak istedi. Oyunun ileri seviyesinde içerideki altınlar bitince bu çok değerli olacağı için hemen ben de surlamaya başladım. O içeride koyunlarla meşgulken işçisini öldürdüm scout'umla. O da benim bir işçimi öldürdü. Şimdi koyunlardan dört tane işçi çektim oraya. Öncelik bu suru almak. O da bir işçi gönderiyor ama yetişemeyecek büyük ihtimal. Ben o arada boş durmamak için e, burayı toplatıyordum yiyecekleri. Önceliğim benim için bu surdu çünkü. Britons oynarken önceliğiniz savunma. Öncelikle her, her şekilde bir savunmanızı yapmanız lazım Britons'ta. Savunmayı aldıktan sonra zaten hızlıca gelişip okçuları kurarsınız. Burayı walladıktan sonra çekiyorum. E, dört tane işçi, bir tane geyiği direkt toplayıp getirebiliyor tüm etini. O yüzden yolda bir tane geyik kaldıracağım onlara. Bir yandan yiyecekleri topluyorum. Yiyecekten önce buradaki benim boğarları çekmem lazım ama o ara duvarlarla uğraştığım için oraya çok bakamadım. O yüzden boş durmaları yerine yiyeceği toplattım. Dediğim gibi dört işçi bir tane geyiği getiriyor. Daha sonra bu beş işçiyle altı işçiyle odun topluyorum. yüz odun olunca herhangi bir yere oduncu kuracağım. dört işçi mod etleri getirdi. Oraya adama bakalım. Adam hala buharını çekmiş, onu kesiyor ve oduncular var. Ev kuruyor. Alt, altına başlıyor bir yandan. Ben şimdiye kadar daha hiç altın kasmadım. Dark Age'de altına gerek yok çünkü. İlk önceliğiniz odun ve et olmalı. Buradan geyikleri toplatıyorum. Arkadaşlar ilk ırk, ilk e, çağlarda geyik, boğar, koyun bunlar hem daha hızlı toplanıyor hem de tarla gibi odun gerektirmediği için sizin için daha önemli bunlar. Bütün koyunları çekiyorum geri kalan. Geyikleri toplamaya devam ediyorum zaten.
Yapabildiğiniz kadar oduncu ve ete de önem verin. Et on iki on üç olduktan sonra gerisini hep oduncu yapabilirsiniz. Yeterli on iki on üç sayısı. Benim bakalım üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dediğim gibi on üç tane ette çalışan, e, villager'ım var. Buraya saldırmaya çalışıyor. Buraya diğer işçimle evlerle de bir wall ördüm. Ben hemen bir işçi gönderdim oraya. Böyle biraz biraz yaparak hızlıca walllayabilirsiniz önünü. Önünü kapattıktan sonra zaten hepsini sırayla yaparsınız. Dediğim gibi öncelik Britons'ta savunma. Savunmanızı kurduktan sonra rahatlıkla oyunu kazanacaksınız burada okçularla ve trebuchetlerle.
Grayton.
dokuz tane işçi, bir tane boğarı direkt gittiği yerde hepsini toplayıp gelebiliyor. Benim burada dokuz ya da on kişi var. Odun yeterli olduğu için beş yüzü geçti zaten. Feodal'e de geçtim. Artık yavaş yavaş tarla yapmaya başlıyorum. Yine bununla da diğer boğarı keseceğim. Bura walllandı gördüğünüz gibi. Daha sonra marketlerle bir wall da buraya çekiyorum binalarla. Tarla yapmaya başladım et için. Bir an önce çünkü benim castle'a geçip okçuları basmam lazım. Adam sürekli rushlayarak oynayacak. Buraya baraksını kuruyor. Diğer boğarını çekti o da. Bakın arkadaşlar, bu yapılmaması gereken mesela. Diğer boar gördüğünüz üzere yüz elli hala. İkisini birden çekerek et daha hızlı çürüyor. E, boar ve geyikler, koyunlar öldürdükten sonra her saniye et kaybetmeye başlıyor. Bir an önce toplamanız gerekiyor. Benim burada idle birçok işçim var. Onlara tarla yapıyorum. Oduncum yeterli bu sayı. üç tane altıncı da bana yetiyor Castle'a geçene kadar. Buraya artık feodale geçtiğim için, e, taş duvar örüyorum. Sürekli savunmaya yönelik benim oyunum. Buraya bakın arkadaşlar, bir tahta wall. Sonra ev. Oraya geçerse taş duvarı ve binalar var yine. Diğer altına da bir altın yeri kurdum. Yeterince tarla yaptıktan sonra geri kalanını full taşa veriyorum. Çünkü hızlı bir şekilde castle kurup benim okçu yapmam lazım. Her taraftan duvarları ördüm kat kat. Artık sadece ekonomiye giriş yapıyorum. Adam o ara bakın gördüğünüz gibi at, e, knight, knight'mış bu. E, skirmisher yapıp bütün ekonomisini harcıyor buraya. Ete harcıyor bunları. Castle Age'e benden önce geçti. Asker de basmaya başladı. Ama ben sadece hala ekonomi yapıyorum. Bir yandan Castle Age'e geçiyor zaten.
Adama bakalım. Sadece iki tane tarlası var arkadaşlar. Bu hızla hem etini de buraya harcayarak kesinlikle benden geriye düşecek ekonomi konusunda. Bir tane rem yapmış duvarları yıkmak için. Ben görünce hemen Ram'e tek çarem benim uzaktan e, Onager yapmak lazım. Diğer adıyla mancınık. Hemen bir siege kuruyorum. Tarlalar devam. Castle'a geçer geçmez town center'larımı atıyorum. Hem at hem altın hem de odunun olduğu yere atıyorum. Bir yandan fazla işçi basmam lazım. Hemen castle'ımı buraya kuruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bu dar boğazı okçularla direkt ve castle'a çok rahat kesebileceğim. Ram'i burada bastığım şey Onager'la Mangonel'le direkt kestim. Atlar da gelse gördüğünüz gibi bu evleri yaptığım için ikinci kat duvardan geçemiyor. Onager'la ilk baskınını durdurdum. Harcadığı etler boşa gitti. Ben ama hala gelişmeye devam ediyorum. İkinci T C'mi attım. Üçüncü Town Center'ımı da atıyorum. Hızlı hızlı ekonomiye abanıyorum burada. Britons'ta ete çok gerek yok. Sadece geliştirmeler için gerekli olduğu için fazla fazla tarlaya gerek yok. Bu da bizim ekonomi, işte geliştirmeler, e, kalenin geliştirmeleri için yeterli. Okçu basmaya başladım kalede. O da mangonel bastı. İçeriye atlılarını sokmak istiyor. İçeriye atlılar girerse içeride savunacak hiçbir şeyim yok. O yüzden burayı salmıyorum. İşçi sürekli tamir ediyor. Bastığım okçularla denedim biraz. Ama diğer mangonel atışla kırdım. Mangonelimin canı azaldı. İşçiyle hemen onu da tamir ediyorum. Ben savunabildiğim kadar savunacağım burayı. İçeride zaten ekonomim hayvan gibi çalışıyor. Buraya ikinci castle'ımı buraya atıyorum. Bu taraftan gelecek bir baskına karşı. Biraz hızlanabiliriz artık. O ne yapıyor bakalım. Çok fazla tarla yapmamış o da. Aslında onun fazla yapması lazım. Pers olduğu için sürekli Knight ve e, Paladin basması gerekecek. Daha fazla altın ve daha fazla ete ihtiyacı var onun. Burayı mangonellerle yıktı. Ben okçuları bastım. O Knight'ları içeri sokmuyorum zaten. Ben Imperial'e geçtim. Geliştirmelerimi yapıyorum. Okçu spamlamaya başladım. Bu kadar işçi zaten bana yetiyor. Sürekli üç T C'den işçi basmaya devam ettim zaten. Odun ve altına abanıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi okçu odun ve altınla çıkıyor. Imperial'e geçer geçmez Trebuchet'i bastım. Trebuchet'le orada, o fark etmeden mangonelini kırdım zaten.
Dediğim gibi arkadaşlar, Britons'un bu, e, Black Forest map'inde yaptığı en iyi şey savunma. Yapabildiğiniz kadar savunma yapacaksınız bununla. Adam bir süre sonra bütün resource'ünü bu saldırırken harcayacak zaten. Onun resource'ü bitmeye başladığında siz artık saldırıya geçersiniz. Trebuchet savaşları başladı. Bir tane işçim var ama tamire yetişmiyor. Fazla trebuchet getirdi. O da tamir ediyor zaten. Yapabildiğim kadar trebuchet getiriyorum buraya. Yeterli sayıda okçum var. Bir yandan geliştirmeleri yapıyorum zaten. Trebuchetlerinin çoğunu kırdım oradaki savaşta. Sonra trebuchetlerle buradaki ağaçları tek tek kırmaya çalışıyorum. Amacım okçuları ve trebuchetleri biraz daha içeriye koyup şurayı daha ko- kolay kontrol etmek. Daha fazla işçi basmıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sayı yeterli bizim için. Bu kadar oduncu var. Ete dediğim gibi çok abanmaya gerek yok. Geliştirmeler için burası yetiyor bile. Gördüğünüz gibi ete harcamıyorum artık. Okçuları bastım. Trebuchetlerle açtığım yere dizdim. Gördüğünüz gibi bu dar boğazdan ben onu hiçbir şekilde geçirmeyeceğim. Buradaki altın, ilk başta aç-, almaya çalıştığım altın işte arkadaşlar bu işe yarıyor. Bu duvarı onun için savaştım, bu altın için. Ben o kaleyi yaptığını görmedim. İşçiler yerine kaleye vurdu okçular. Buraya hemen bir tane kapı koydum. İçeriye knight girmesin diye. Bakın arkadaşlar, okçuların counter'ı skirmisher olsa bile bu kadar Britons okçusuna skirmisher hiçbir şey yapamıyor. Çünkü bu ince yolu geçip buraya kadar gelmeleri lazım. Buradan menzilleri yetmiyor. İki tane de zaten monk yaptım. Canları sürekli yenileniyor. Diğer trebuchetlerle kurduğu bu kaleyi de yıktım. Adam nereden saldırırsa saldırsın hiçbir şey yapamıyor ve bütün kaynaklarını boş harcıyor gördüğünüz gibi. Bayağı bir altını falan gitti onun. Buraya okçu yerleri kuruyor sürekli skirmisher spamlamak için. Ben artık yavaş yavaş içeriden çıktım, baktım onun resource'u bitiyor. Askerleri bitti. Trebuchetleri kuruyorsunuz arkadaşlar. Dibine bu okçuları yerleştiriyorsunuz. Sonra trebuchetleri binaları yıkarken okçular zaten hayvan gibi vuruyor. Bakın yine yaklaştırdım okçuları. Arkasında trebuchetler. Vura vura böyle yavaş yavaş giriyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyor. O hala yukarıdan saldırmaya çalışıyor. Buraya okçuları dizdim. Kale de var zaten. Oradan saldırması da bir işe yaramadı.
Buradan çok kolay bir şekilde ilerliyorum, görüyorsunuz. Hiçbir şekilde durduramıyor. Paladin de gönderdi. Ee, Skirmisher de gönderdi. Kesebileceği bütün counter'larını gönderdi ama hiçbir şey yapamadı. Burada zaten ekonomisi yok. Okçularla oraya bakıyorum. Ve dediğim gibi kolay bir win oldu benim için. Black Forest'ta bu taktiği denerseniz yüzde doksan kazanırsınız arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken şu: bazı ırkların Siege Onager'ı ağaçları kırabildiği için mesela şöyle arkadan dolanıp ekonominize girebilir. Onun için de buralara e, outpost dediğimiz gözetleme kuleleri dikerseniz direkt görürsünüz onu mesela buralara. Adamın gelip gelmeyeceğini. Ben Pers'in öyle bir e, teknolojisi olmadığını bildiğim için hiç gerek duymadım. Direkt darboğazı tuttum. Eğer dediğim gibi Siege Onager yapabilen bir ırk gelirse karşınıza, buralara outpost atarak adamın gelip gelmediğini görürsünüz. Ona göre önlem alırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.